Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün e, kutuda ne var çalınç yapacağız.
Evet, açacağız.
İlk kim başlasın? Taş kağıt makas yapalım.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Ben.
Arkadaşlar bunun olacağı belli. Tutun tanıt.
Ha, kutuyu göstereyim. İşte bakın benim böyle kutuyu ben sticker yapıştırdım böyle.
Arkadaşlar Hı.
Burayı da boyadım. Daha yeni boyadım. Burayı böyle boyadım. Şimdi geliyorum, şurada yazı yazıyor. Gözükmüyor. İrem Karaca yazıyor. Anacık.
Sonra ben de böyle aslan var işte. Şurada da yazı var. Şimdi yine sen abla. Kutum çok dolu.
Çok dolu zaten. Ayrıca bende maymuncuk var.
Sen onu göster.
Bakın maymun. Bir de
Mesela ben de onu gösteririm.
ben bunu yapacağım bakın. Zıplayacak bu. Şimdi yok oluyor bakın.
İyi tamam.
Arkadaşlar.
Sen onu göster.
Ay gidiyor.
Ben arkama dizdim bu arada. Poşeti artık fırlatıyorum. Arkama dizdim, onu hala yapacağım.
Oy.
Sonra ben de ay.
İçine girdi.
Ay, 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 aslında o e, maymun getir.
Bir de bu var. Bakın göstermedim.
Onu da göstersin.
<laughs> Ersin lafını kes.
Ona da maymun getirmiş. Ben de tavşan şöyle yeşil.
Ben aldım.
Açalım. Evet, şöyle kabında da var.
Oy.
Böyle. Şimdi yine sende.
Benim şurada bu var.
Ben bunun kabını koyuyorum bu arada. Şunu koyalım.
Hediye paketi.
Sonra yine ben de şöyle üç tane H I D Kas çobanı fıkı fıkı mesalar diye masalarım var.
Ee, benim şöyle bir defterim var. Aa, o ters.
Onu göstereceğim kadar.
Böyle arkası böyle kendim yaptım.
Ben şunu göstereyim.
Böyle böyle yazılar.
Arkadaşlar ben böyle ayıcık getirdim. Kulak kulak.
Ben de e, ben de böyle bir şey var. E, defter var.
Önüme dizeyim bari ben.
Notluk diyelim. Açıyoruz. Bakın.
Önüme gezeceğim.
Burası çizgisiz, burası çizgili. Bakın buraya resim yazdım. Bu olmazsa olmaz. Squid Game çok çirkin çizdim. Bu vaka. Ay tamam göster. Buraya yazar yazıyor. Böyle.
Tamam da.
Bu kadar.
Şimdi benim iki kutumu açacağım size. Böyle içine bileziğim koydum. Ezgi yazan bir bileziğim var. Ondan sonra bunun içinde de böyle bebek şekli şey var işte.
Benim
Bebek var işte. Şunları koyalım. Karıştırdım da lafı orada arkadaşlar. Değil mi abla?
ben böyle bir bileziğim arkadaşlar.
Hmm. Benimkini arkadaşlar. Benimkini de Ezgi yazıyor.
Ya.
Ben şöyle keçeli kalem ve tarak getirdim. Ve iki tane şeyim kaldı. Senin?
Bir tane peçetem var arkadaşlar. Dur gösteremedim.
Bende de zeka kübü var arkadaşlar. Rengarenk. Bitti mi seninkiler?
Ben ya bu var. İçinde böyle bunlar var. Gösteremedim ama bunun gibi şeyler.
Benim, e, benim de böyle ayakkabım var. Benimkiler bitti.
Benimkiler de bitti.
Tamam. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.